Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben röportajıma öncelikle Mehmet Bey'i tanıyarak başlayacağım. Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben Mehmet Keçeci, tekstil mühendisiyim. Aynı zamanda Baggi Tekstil'in yönetim kurulu üyesiyim. Babadan devam eden bir meslek. İkinci kuşağız, üç kardeşiz.
İkinci kuşaksınız.
Hep birlikte işimizi devam ettiriyoruz. Sektörle tanışmam lise yıllarına dayanıyor. O zamandan beri hem okul hem iş devamlılıkla ikisini beraber götürmeye çalıştık. Bu şekilde bir çalışma hayatımız oldu.
Aile yeri yani. Tamamen.
Aile yeri, aile yeri. Aile şirketiyiz.
Aile yeri. Evet, buradan da bütün aile bireylerinize selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim babanıza, anneye. Çünkü destekleri, emekleri sizde çok büyüktür.
Tabii tabii. Çok teşekkür ederim kendilerine.
Evet, biraz ben tanımak istiyorum. Firmayı kaç yılında kurduk ve burada neler yapıyoruz?
Firma 1981 yılında Hasan Keçeci tarafından ufak bir toptan dükkanıyla kuruldu. Ondan sonra faaliyetler ilerleye ilerleye şu an ayda 18.000 kapasite ile takım elbise üretebilen bir tesisimiz var. Tamamını kendimiz ürettiğimiz ürünlerimizi 70'ten fazla ülkeye ihraç ederek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda da iç piyasada da, yani Türkiye'nin içinde de bayilerimiz var.
Evet, neler var? Yani gömlekler var, ayakkabılar var, ceketler var.
Ağırlığımız seremoni grubu, ağırlıkta damatlık grubu üzerine çalışıyoruz. Genelde yani evlenen bireylerin ilk tercihi olmaya, erkeklerin ilk tercihi olmaya, daha doğrusu kadınlar daha seçici oluyor bu konuda.
Evet, <laughs> kadınlar.
Kadınların ilk tercihi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Koleksiyonumuz çok geniş. Zaten tamamını kendi üretim tesisimizde yaptığımız için ürün çeşitliliğimiz ve gamımız oldukça fazla. Modellerimiz de gördüğünüz gibi birbirinden canlı. 70'ten fazla ülkeye ihracat yaptığımız için de ürün çeşitliliğimiz de oldukça fazla. Bugün Afrika'da bir zenciden kuzeyde açık tenli bir iri insana kadar herkesi giydiriyoruz yani.
Mutlu oluyorsunuz ama değil mi? Yani gurur da veriyor bu size.
Tabii tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Önemli bir olay bu.
Tabii ki de çok gurur duyuyoruz yaptığımız meslekten. 1981 yılında ufak bir yerden üretim tesisiyle şu an 470-500 bandında çalışana çıkmak bizim için gerçekten onur verici bir durum. Ayrıca bu da istihdam sağladığımız için de ayrıca bir gurur veriyor. Tesisimiz zaten kendi memleketimiz olan Turgutlu Manisa'da.
Orada bir kuruluş yapmamız ve oradaki insanlara istihdam olanağı sağlamamız bizim ayrı bir mutluluk bizim için.
Ne kadar güzel yani, aslında memleketinize bir şeyler yapmaya çalışmışsınız ve başarmışsınız.
Tabii tabii babamın 70 yıllarından gelen hayaliydi bu diyebiliriz yani.
Hayaller gerçek oldu aslında.
Aynen.
Çok seviyorsunuz ama mesleğinizi. Bence başarınızın en büyük sırrı bu. Sizin bir avantajınız, hem babanızın yanında yetişmişsiniz, öyle bir tecrübeniz var. Hem de bu işin okulunu okumuşsunuz.
Kesinlikle. Onunla da kendilerine, babama çok teşekkür ederim. Bizi bu konuda çok destekledi. Çok yardımları oldu. Hem alaylı hem mektepli diyor kendisi.
Evet.
Bu tarz yetişme tarzını bize sağladığı için, bu fırsatı olanağı sağladığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yani ikinci nesil olarak bizim işimiz biraz da onlara göre kolay yani. Sıfırdan bir şeyler yapmak günümüzde maalesef ki çok zor ama
Evet. Çok zor, çok zor hem de yani. Ama onlar ne şartlarda nerelere gelmişler.
aynen biz de bayrağı bir tık daha ileriye götürmeye çalışmaya çalışıyoruz.
İnşallah diyelim. İnşallah. Fuar nasıl geçiyor peki sizin için? Hareketli ve yoğun bir fuar.
Valla bu sene biraz daha hareketli ve yoğun geçiyor. Memnunuz yani. Allah bereket versin. Bir sıkıntımız yok.
Evet, peki şunu soracağım. İthalat ihracat var. Her tarafa ya gönderiyoruz dedik.
Tabii tabii kesinlikle.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Yani istenilen noktada mısınız mesela?
Ya bizim sektörde yani bizim şirketimizin profilinde hedefler hiçbir zaman için bitmez. Bizim amacımız markamızı yani kendi ürün yani kendi etiketimizin altında sattığımız baggi markamız var. Markamızı olabildiğince en maksimum yerlere getirip dünyanın her yerinde, her köşesinde birer bayimizin olması hedefimiz. İnşallah bu hedef yolunda da çalışıyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Kısmi olarak yaptığımız işler var ama daha tam istediğimiz kıvamdayız diyemeyiz.
Yani hedef hiç bitmeyecek ama.
Tabii tabii kesinlikle bitmeyecek.
Biterse biz de biteriz.
Aynen biteriz. Çalışma hayatı zaten hedefler olduğu müddetçe yukarı çıkılıyor. Hedefler olmadan düşmeye mahkumuz yani.
Çünkü sürekli de araştırmak gerekiyor. Ciddi bir Ar-Ge ekibiniz var o konuda mutlaka.
Tabii tabii kesinlikle. Ciddi bir Ar-Ge yatırımımız var. Üretimimiz kendi bünyemizde. Ondan sonra yani şirketimizin kurumsallığı da hemen hemen %70 seviyelerine ulaştı. Yani aile şirketinden kurumsal olma yolunda yatırımlarımız da devam ediyor. Bunda da %70 oranında başarılı olduğumuzu kendimizce düşünüyoruz.
Evet.
İnşallah daha da ileriye götüreceğiz yani.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım artık efendim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağ olun.